Günümüzde spiritüellik, ruhsal gelişim arayışı içinde olan bireyler için oldukça cazip bir alan. Ancak bu yolculuğa hızlı, yüzeysel ve derinlemesine kavramadan adım atan bireylerin sosyal ve ikili ilişkilerinde bazı olumsuz etkiler görüyoruz. bir. Spiritüelliği yanlış anlamak, her şey enerji deyip kaçmak. Spiritüellik, içsel huzur, bilgelik ve anlayış kazanmayı hedefleyen bir süreçtir. Ancak bu süreci popüler spiritüel söylemlerle besleyen bireyler, ilişkilerde sorumluluk almaktan kaçabilir. Örneğin tartışmalı bir durumda senin enerjin düşük ya da bu senin karmandan gibi söylemler karşıdaki kişiyi suçlu hissettirip yüzeysel bir savunma mekanizması yaratır. Halbuki sağlıklı ilişkiler sorumluluğu kabul etmekten ve derin empati kurmaktan beslenir. iki. Yarım bilgiyle gelişmiş hissetmek, egonun yeni maskesi. Spiritüel öğretiler, bireyin egosunu tanıması ve dönüştürmesini öğütler. Ancak görüyoruz ki ego bu kez spiritüel bir maske takar. Ben daha yüksek bir boyuttayım, sen hala dünyasal şeylere takılıyorsun der. Bu tarz yaklaşımlar bireyin kendisini başkalarından üstün hissetmesine ve sosyal ilişkilerde uzaklaşmasına neden olur. Halbuki gerçek spiritüellik tevazu ve birlik bilincini barındırır.